Cenab-ı Rabbil Alemin yapacağım sohbet dergâh huliyetine kabul ve makbul eylesin. Rızasından ayırmasın. Rabbim iman üzerine, İslam üzerine, Kur'an-ı Kerim üzerine bir hayat bina edenler zümresine bizleri ilhak etsin inşallah. Kul Allah'a yöneldiği zaman Rabbim ona ey kulum ne murad ediyorsun, ne istiyorsun diye sorar. O yüzden biz hepimiz Allah'a yönelen, Allah'a kalpleri, gönülleri yönelmiş olan kullar zümresine hepimizi Cenab-ı Allah ilhak eylesin inşallah. Rızasına uygun bir şekilde yaşayabilmeyi Allah hepimize nasip etsin. Allah'ın rızasını kazanmak için gayret edenlerden olmayı Allah nasip eylesin. Bazı insanlar vardır, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in muhabbetiyle yanarlar. Mesela ben çok karşılaştığım için biliyorum, bazı kardeşlerimiz var. Peygamber Efendimiz ismi geçtiği zaman hüngür hüngür ağlar Allah. Rabbim bu kardeşlerimin sayılarını artırsın. Onlar Peygamber Efendimiz düşündüğü zaman Medine-i Münevvere'ye gitmek için gerçekten gözyaşları dökerler. Yani zor bir mesele. Hakikaten çok zor. Allah bu hakikati anlamayı nasip etsin kardeşler. Sevmek, sevdiğini özler insan. Bazı insanlar vardır, ellerine Kur'an-ı Kerim düşmez. Okurken ağlarlar. Rabbimin kelamını bilmek, kelamını düşünmek, kelamını tefekkür etmek. Allah hepimize bu aşkı, muhabbeti nasip etsin. Bu aylar öyle bir aylardır ki, bu zaman öyle bir zamandır ki, kıymet bilenler kazanırlar. Zaten hep öyle değil mi? Kader kıymet bilenler kazanmışlar. Rabbim imandan ayırmasın bizi. İman öyle büyük bir lezzettir ki, iman ehli Allah'a yönelen, Allah Teala'ya tefekkür edenlerden olur. Allah'ın aşkını isteyenlerden olmayı. Allah'ın aşkını istemek gayretsiz olur mu kardeşlerim? Olmaz. O yüzden ne olur? Allah ümmeti Muhammed'in iki dilli olmamayı nasip etsin inşallah. Dünyada iki dili sahibi olanlar olacaklar. Bunlar birine başkasının söylediğini, diğerine başkasının söylediğini söyleyecekler. Kıyamet günü iki dil olarak haşrolunacak. Allah bu tür insanlardan uzak eylesin bizi. İnsanların en fenalısı kimdir kardeşler?
Nasıl? Tabii o da fenadır ama bir de iki yüzlü insanlar var. İnsanlara en fenası onlardır. O birine ayrı, diğerine ayrı görünürler. Yani iki yüzlü kimseler. Allah bu tür insanlardan da bizi korusun. Bazı kimseler vardır. Biz nifaktan korkmayız, dedikodudan korkmayız. Doğru mu? Kardeşlerim, Allah'a sığının. Biz her ne yaparsanız yapın. Ticaretinizde, işinizde, evinizde, hanenizde Allah'a sığının. Allah'a sığınanlar hep kazanmışlar. Allah'a sığınanlar hiç kaybetmemişler. Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki, vallahi nifaktan uzak olduğumu bilmek yer ve gök arası hazine olmasından daha sevimlidir. Bunu söyleyen Hasan-ı Basri Hazretleri. Allah hakikati anlamayı nasip etsin. İki insanda iki haset vardır. Güzel olması gereken. Biri dil. Güzel olması gerekiyor. Güzel söylemesi gerekiyor. Diğeri kalp. Bu ikisi temiz olan insan haramdan uzak. Bu ikisi kirli olan insan haramdan ayrı olmaz. O yüzden Rabbim diliyle kalbini temiz olanlardan eylesin. Biliyorsunuz Eyüp Aleyhisselam'ın vücuduna kurt düştü. Allah'ım dilimle kalbimi bana bırak ya Rabbim. O iki yerle seni zikrediyorum. Buraya kurt düşürme diye yalvarıyorum. Ne olur kardeşlerim, Allah'ı zikretmekten gafil olmayalım. Allah'ı sevmekten gafil olmayalım. Ne olur çok dikkat edelim. Bir insan Allah'a sığındığı zaman ne olur? Hıfz olur. Allah onu korur. Kişi sadece duasıyla değil, bir de ameliyle Allah'a sığınır. Duasıyla sığınan insanlar Allahu Teala'ya yönelmiş insanlardır. Ama dua ve amelle sığınan insanlar Allahu Teala'ya teslim olmuş insanlar. Allahu Teala bize diliyle, yani duamızla ve amelimizle sığınanlardan olmayı nasip eylesin.
Münafıklar nifaktan korkmazlar arkadaşlar. Yani fitneden, fesatlıktan, işte gıybetten, dedikodudan korkmazlar. Neden? Çünkü onlara yardımcısı şeytandır. Şeytan onlara zarar veremez. Ama lakin müminler, Müslümanlar, muttakiler Allah'a sığınırlar bu konuda. Hem dualarıyla hem amelleriyle. O yüzden Rabbim ümmeti Muhammed'e birlik ve dirlik nasip etsin. Rabbim bizleri gerçek manada imanın lezzetine ve Kur'an'ın nuruna, muhabbetine erenlerden eylesin. Olur muyuz? Oluruz inşallah. Peygamber Efendimiz'i sevmek. Peygamber Efendimiz bize bir şey öğretir. Mümin Allah'a küllü teslim olan kişidir. Allah'a teslim olan kişidir. Allah katında onlara hiç hesaplamadıkları şeylerden zuhur eder. Cenab-ı Allah hiç ummadığımız anda, ummadığımız şekilde lütfeder. Bir bakarsın ki Cenab-ı Rabbil Alemin nereden ikram etmiş bilemezsin. O yüzden Allah'a sığının kardeşlerim. Müminler çok ama çok dikkat etmesi gerekiyor. Müminler dilleriyle cehennemi satın alırlar. Müminler amellerini yakarlar dilleriyle. Allah. Dinine sahip çıkmak isteyen insan diline sahip çıksın. Ne kadar güzel bir söz. Dinine sahip çıkmak isteyen insan diline sahip çıksın. Çünkü diliyle dinini yıkar. Allah bu noktada bize merhamet etsin. Dilimize sahip çıkanlardan olmayı nasip etsin. Ve bu insanlar ebedi cehennemdedir. Allah muhafaza.
Bir de insanları üzmemek için, insanları kırmamak için yalan söyleyenler vardırlar. Bu da yanlıştır. Bırakın doğru onları üzsün. Şeriatın kestiği parmak acımaz derler ya. Evet. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Neden? Çünkü şeriat hükümdür. Kanundur, nizamdır. O yüzden kardeşlerim, Allah bizi doğrudan ayırmaz. Doğru olmak. Bazı insanlar mesela yaşları ilerlemiş, ölüm onlara yaklaştığında merhametli hale gelirler. Hassas hale gelirler. Her şeye ağlarlar. Her şeye duygulanırlar. İşte o insanlar ölüm serhoşluğuna gelmişler. Artık ölüm onlara yakınlaşmıştır. Ölüm muhakkak gelir mi? Evet, ölüm muhakkak. Allah ölüm gelmeden önce hazırlıklı olanlardan eylesin. Ölüm kime gelir? Kafire, mümine, münafığa ayırt etmez değil mi? O zaman Rabbim hazır olacak şuur, muhabbet, dem nasip etsin. Kimin yarın mahşerde ne hayır işlediyse misli misli kat kat karşılığını görecek. Kim şer işlediyse mutlaka karşılığını görecek. Allah'ın sözü dosdoğru ve Allah'ın adaleti tas tamamdır. Allah o gün kendisine yönelenleri çok sever. Kendisine ibadet ve itaat üzerine bina edenler ömrünü çok sever. Rabbim o kullardan olmayı nasip etsin. Kulların ahvali hali ancak Allah bilir. Bir kişi falan kişi cennete mi cehenneme mi girdiğinde Peygamber Efendimiz sorduğunda ancak Allah bilir. O yüzden şimdi insanlar insanları cennet ve cehenneme sokmamalıdırlar. Bu doğru değil. Allah kimi cennete, kimi cehenneme koyacağını en iyi bilendir. Allah'tan başka kimse bilemez. Evet. Allah'tan başka kimse bilemez. Allah bildirdiği istisnadır. Allah insanlara bildirebilir mi? Evet, Kur'an'da bildirir. Peygamber Efendimiz'in birçok hadisleri vardır. Bize bu zamanı anlatan, Allah bildirdiği için anlatmıştır.
Bazı insanlar vardır, ben de Müslümanım, canım namaz kılmıyorum, ibadet etmiyorsam, işte Allah'a tam yönelemiyorsam bu benim Müslümanlığıma engel değiller. Bakın, iman etmek kelime-i tevhidle mümkündür. Ama mümin olmak ibadetle mümkündür. O yüzden kardeşlerim, mümin veya mümin olmanın yolu Müslüman olmak başka bir şey, mümin olmak başka bir şey. Dinin İslam olması başka bir şey, o dini yaşamış olmak başka bir şey. Rabbim bunu anlamayı nasip eylesin. Alim, ilmiyle amel etmedikten sonra o cahilden bir farkı yok. İlmiyle amel edince ancak alim olur. O yüzden Rabbim imanın lezzetini, Kur'an'ın muhabbetini hepimize nasip etsin. Namazından feyiz alanlardan, orucundan feyiz alanlardan, teravisinde, beş vakit namazından feyiz alanlardan olmayı Allah nasip etsin. Allah'ın merhameti, feyzi ve bereketi sizlerin ve ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Ramazan olduğu için bugün biraz kısa keseceğiz. Rabbim emanet olun. Rabbim tuttuğunuz oruçları dergâh hürriyetine kabul ve makbul eylesin. Allah'a emanet olun. Rabbimin rızasını kazanmak için ne olur az da olsa sadakayı verin. Birbirinize tebessüm edin, hal hatır sorun. Selamı aranızda yayın. Birbirinizin hatırını sormaktan geri durmayın. Müminler kardeştirler. Kardeşler de birbirleriyle ilgilenenlerdir. O yüzden ne olur birbirinizin derdiyle dertlenip, haliyle hallenip birbirinize Allah için dua edin. O yüzden kul iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyerek Allah'a yönelir ve Allah'a teslim olur. Rabbim Allah'a teslim olanlardan, Allah'a ibadet, itaat noktasında, Allah'ın safında dosdoğru duranlardan olmayı nasip eylesin. Allah ömrümüzü, gönlümüzü İslam'a bereketli eylesin. Namazın anahtarı temizliktir. Ne olur kardeşlerim, temiz yiyin, temiz için, temiz giyinin, temiz olmaya gayret edin. Din temizlik esası üzerine kurulmuştur. Bu noktada çok riayet edelim, dikkat edelim. Müminler temiz insanlardır. Hem niyetleri temizdir, hem amelleri temizdir, hem kıyafetleri temizdir. Yani topyekün hem bedenen, hem ruhen, hem de kıyafeten temizdirler. Bu güzelliklerle, temiz niyetlerle Rabbime emanet ediyorum sizleri. Rabbim şu Ramazan ayının ilk gününde buluşturduğu gibi devamında feyzin ve muhabbetin artarak Kulluğumuzun kıymetini bilerek daim beraber olmayı nasip eylesin. Akşam buradayız. Teravih namazını burada kılacağız kardeşlerim. Hepinizi bekliyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve.